Bauhaus'a geldik. Büyükçekmece'deki. Evet. İçinde de ne istersen var. Perdesinden tut. Aa, bütün bahçe dünyası, bahçe mobilyaları hepsi var burada. İçi çok büyük bunun da. Yani burada her şey var yani. Ee, fayansından tuttur, çivisine kadar her şey burada bulabiliyorsun. Bir de şu an indirim zamanı. Her şeyde bir indirim var. İşte bakalım dedik. Belki eve, bahçeye lazım olan şeyleri alacağız. Toprak şeyleri. Her şey var yani burada. En şu, en şu banyo kısmı çok hoşuma gidiyor benim. Burada ben her şeyi bulabiliyorum kendime. Her şey var burada. Aynaların her çeşidi var.
Gel oğlum Alican buraya gel. Ali. Ali gel lan buraya gel.
Gel aşkım.
Nasıl otuz sekiz bin liraymış.
otuz iki beş yüz mü? Şimdi bir kapıda yirmi bir beş yüz. Şu. Saatlerin her türü. İşte burada boyalar, tablolar. Çok güzel tablolar var yani burada. Ben çok beğeniyorum şahsen. Şöyle göstereyim. Yani yaptığınız dekorlara uygun bir şeyler bulabiliyorsun yani buradan. Ahşap işleri de yapılıyor burada.
Karımızın arkadaşından borç aldı falan, tabii bize çocuk olarak ödedik.
Hı. Şöyle bayağı bir seçenek var burada. Tahtalar var. Öyle gidelim bakalım. Burada her türlü kırlentler, yastıklar, perdeler. Çok güzel bir mağaza. Gerçekten. Kişi yapıyorlar. Ölçüsünü veriyorsanız dikişi de yapılır. Böyle böyle güzel halılar da var. Fiyatlar şu şekil gidiyor. Bayağı bir seçenek var. Burada da böyle fiyatlar. Hoş, güzelmiş. Beğendim. Her türlü şeyler var. Şu döşeme şeyleri. Burada da mesela böyle kapı önüne paspas. Duvar kağıtları var her türlü. Bunların hepsi duvar kağıt. Burası da bahçe şeyleri, mobilyaları. Bu türlü bahçe mobilyalar seçe, seçebiliyorsunuz buradan.
Ne mangal şeyler var. Şu çok güzelmiş büyük. bin yüz. Bu da güzelmiş. sekiz bin üç yüz kırk. Kapakla açılıyor. Koyma yerleri var böyle. on yedi yüz elli. Şöyle çadır gibi var. on dört dokuz yüz. Başka neler var? Böyle fidanlar var. Cevizdir, elmadır, çiçekler. Burada da var. Ne varmış burada mesela? Elma yüz doksan beş. Kırmızı elma. Armut da öyle yüz doksan beş. Hurma iki yüz otuz beş. Cevizler de iki yüz otuz beş. Böyle çiçekler var. Bayağı büyük bunun da içi. Böyle çam ağaçları var mesela yedi yüz seksen.
Bu yeşermiş ama.
Gerçek çam ağaçları var. Toprak var. elli altı yüz yirmi beş. Her türlü saksılar var. Şimdi en sevdiğim kısma geleceğim. Şöyle canlı çiçekler. Şu kaktüsün güzelliğine bakar mısınız? Ne kadar güzel. Böyle çok değişik değişik kaktüsler var. Çoğu tabii kaktüs sevmez ama bayağı da böyle canlı çiçek çok burada. Şöyle gösterebilirim. Orman gibi. Güzel. Bu kısım. Orkideler. Şu bende var. Güzel bir ağaç. Şu kaktüse bakar mısın? Ne kadar güzel ama değil mi? Kocaman. Güzel yani, ben çok beğeniyorum.
Hı. Hı, çiçek çok değişikmiş ya. Arkadaşlar. Bu ne çiçeği acaba? üç yüz doksanmış. Medinilla ismi. Burada şey de var arkadaşlar, böyle yapay çiçekler de var. Gerçek gibi duruyor. Çok güzel mesela. Hepsi gerçek gibi duruyor. Bak. Mesela o kadar çok seçenek var ki anlatamam. Şöyle yaklaştırabilirim. Hı. Ne kadar güzel, ne kadar canlı duruyorlar hepsi, değil mi? Şu ağaçlar da sanki böyle gerçek gibi, bambuklar.
Abi bak çıkacağız şimdi Murat Bey'e bir şey soracağım diyordum.
Hı. Şu mesela şu kısmı limon ağacı mesela. Gerçekçi durmuyor mu gerçekten? Şu çiçeklere bakın. Şunlar da çok güzel yapılmış. Burası da benim güzel. Da şöyle avize kısmı. Her türlü işte avizeler var burada. Hoşuma gidiyor. Ne güzel. Böyle lambalar. İşte çok değişik güzelmiş. Buz parçaları gibi.